Arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum. <clears throat> Bugün size hassasiyetlerimi vereceğim. YouTube'a yeni başladım. YouTube'a yeni başladım. Ee, bu yüzden bana destek olursanız sevinirim. Hassasiyet dört. Tabletten oynayanlar için iyi olabilir. Yani telefondan ta, telefon, tablet her şeye uyumludur arkadaşlar. Jiroskopsuz bu arada. Jiroskop kullanmıyorum. Aslında önceden YouTube'a başlayacaktım. Ama e, bazı sıkıntılardan dolayı şimdi başladım. Bu yüzden bana destek olursanız çok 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 sevinirim. Şimdi hassasiyet kodum. Bir dakika. Bu arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Hatta bu yazı arkadaşlar. Biraz ekleyeceğim almanız için. Hassasiyetim bu. Süresi geçtiyse de buradan bakıp yapabilirsiniz. Evet böyle. Bir de altı x deneyelim. Bakın. İki çekim şöyle. Ee, böyle normalde böyle. Şimdi üç x'i deneyelim. Bu arada üç x'i mavi kullanmanızı öneririm. Yani istediği gibi.
Yani böyle hassasiyetteyim. İsterseniz bir de buraya bu tarafta deneyelim. T C M videosu da atabilirim belki. A U G için çok iyi arkadaşlar. Bir dakika. Nerede A U G? Hı, namlu kuyruğu kullanın. Neden? Kompansatör doksan dört hasar, yani bilmiyorum ama namlu kuyruğu daha çok hasar veriyor. İsterseniz deneyelim bakın. Kompansatör. Şu an M dörtte kompansatör takılı. doksan dört hasar veriyor. Namlu kuyruğu doksan altı hasar veriyor. Şimdi M dörtte dört x. İp gibi gidiyorum ben biraz. altı x'i deneyelim. Bu hassasiyet de alışırsanız daha güzel olur. Benim şu an elim soğuk. O yüzden biraz kötü sıkabiliyorum. Bugün hiç giremedim oyuna. O yüzden biraz kötü sıkıyorum. Kusura bakmayın ama siz e, iyi sıkacağınıza eminim. Size e, şu ayarları da vereyim. Buton ayarı. Yani ben bu en sağdakini kullanıyorum. Böyle. Bakıp yapabilirsiniz buradan. Yani kodu veremiyorum. Kodu alamıyorum ama alacağım. Kodu şu an gözükmüyor bende. Alacağım ama. Kaydet.
Ee, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.